Ekonomi akşamı programına bu akşam Dolar TL'ye bakarak yine başlayalım. Bugün 14 Ocak, artık hafta sonu geldi, Cuma günü. Evet, bu arada tabii ki çalışanlar, memurlar özellikle zamlı maaşlarını alacaklar. Çünkü fiyatlarla bir nebze karşı koymalarını yardım edecek bu maaşlar. Pazartesi günü işte önümüzdeki hafta Merkez Bankaları toplantıları piyasaya gündemini vuracak gibi gözüküyor. 13.54 şu anda dolar TL'nin fiyatı. Gün boyunca ne yaptı derseniz 13.50'nin altına sarktığını biliyorum. 13.45, 13.64 arasında. Şu anda kapanışa doğru hafif alımlar var. Çünkü piyasa şu anda artık çok fazla işlem hacmi de o desteklemiyor. Makas açılmış altın onsundaki düşüş hem onstan hem de dolar TL'den 7.92-7.98 aralığında hareket eden bir altın fiyatı bugün görüyoruz arkadaşlar. Piyasalar da İMKB günü yatay kapattığına göre hafif artı 0.11. Öyleyse arkadaşlar bizim de 30 düşenlere öncelikle bakmamız daha mantıklı olacak. Evet, düşenlerde taban olan bir kağıt yok. Çok da kayda değer bir kağıt yok. 30 kağıtlarında belki bir şeyler çözebiliriz. Çıkanlarda tavanlar var. Pegio, Doğaç, İhlas Haber 11 oldu. Kaplamin, Ambalaj, Petrokent, Dardanel bunlar tavana yakın işlem görmüşler. Serva'da yine %7.40'la yükselişine devam etmiş arkadaşlar. Türk Hava Yolları bugün 28.22'den birazcık düşüşle kapattı. Ancak hala Türk Hava Yolları 12 ayın zirvesine çok yakın bir fiyatlama içerisinde. 29.30 dün gördü 12 ayın zirvesini.
Evet, VİOP şu anda 200, 2404, VİOP 30. Değerli arkadaşlar. Evet, şimdi buradan da tekrar çıkarsak, piyasalara tekrar girince 30 hisselerine girersek 30 hisselerinde kırmızılar, yeşiller karışık. Halkbank %5 ile ilgi çekiyor. Halkbank ilgi çekiyor arkadaşlar. Bunun dışında yataya yakın hareket olduğu için çok kayda değer bir fiyat gözükmüyor. Dolar TL şu an 13.54'ten kapatacak gibi. Çünkü son bir saat içindeyiz. Ons altına bakalım arkadaşlar hemen. Evet, ons altında durum nedir? Evet, ons altında durum nedir? 1817'ye birazcık geri çekilme var. İşte gördüğünüz gibi 1830'dan geri dönen bir ons. Orayı bir türlü kıramıyor. 1800'lere yaklaştıkça alıyorlar, satıyorlar. Bu şekilde bir hareket görüyoruz. Bitcoin dünyasında ise değerli arkadaşlar, Bitcoin dünyasında evet, bakıyoruz arkadaşlar. Tether 13.64'ten değer görüyor. Bitcoin 588.000, dünkü değerlerine yakın. Burada Göztepe deplasman galibiyeti alan Göztepe eğer listede varsa ona bakabilirim diyeceğim. Spor hisselerinde Fenerbahçe'yi gördüm. Göztepe evet 1.6 artı arkadaşlar. 18.71. Hatta daha da yukarıya çıkmış. Birazcık salmış. Göztepe hissesi. Göztepe Spor Kulübü. Evet arkadaşlar, hafta sonu artık geldi. Yarın Ekonomi Dünyası Coinler yayınımız oluyor. Pazar günü de Ekonomi Dünyası haftaya bakış, haftaya başlarken ekonomi akşamı ne oldu arkadaşlar? Bu haftalıkta böylece sona erdi ama Allah ömür verdikçe yatırım dünyası yatırımlara devam edecek.